En son siz hanımefendiyi oynadınız Bülent'le.
Evet. Evet.
Şimdi bu pandemi koşullarının bitmesi sonrası devam edecek misiniz? Yeni bir şey planlıyor musunuz?
Edeceğiz. Yani evet, hanımefendiyi Bülent yazdı zaten.
Hanımefendiye devam edeceksiniz. Evet.
Dolayısıyla hani şimdi şey düşünüyor, biraz hani bu pandemi sürecinden de bir şeyler katmayı, biraz güncellemeyi planlıyoruz.
Ha, mantıklı.
Bir de bizi zaten daha önce yurt dışında gittiğimiz bütün oynadığımız şehirler tekrar istemişti. Biz ikinci turumuzu dönmek üzereydik pandemi başladığında.
Hı.
Dolayısıyla bizim için hani 2 sene bir ara verip belki de ilk izleyenler bir daha gelip izleyecek gibi bir şey oldu.
Evet doğru, yenileme de olacak çünkü.
Çünkü garip bir oyunun içeriğinden sebep herhalde bir fenomen bir durum oldu. İnsanlar bir daha izlemek istiyor gelip gelip ki böyle 3 kere izleyen falan var hanımefendiyi.
Şeyi merak ediyorum. Siz her yerde berabersiniz.
Evet.
Çok fazla şey konuşulur ya, yani hem aynı iş hem aynı ev hem bu mesela sizde nasıl yönetebildiğiniz bir şey bu?
Yönetmiyoruz.
O kadar.
Evet, yönetmiyoruz. Yani böyle mutluyuz biz.
Aha.
7 yıldır 7/24 birlikte olmaktan keyif alıyoruz. Çünkü birlikte üretebiliyoruz, sohbet edebiliyoruz.
Evet.
Romantizmse onun da dibine kadar yapabiliyoruz.
Hı hı.
Kavgaysa onun da hakkını veriyoruz. Ama kavga sonrası barışmanın da hakkını çok güzel veriyoruz. Ya ne bileyim, insan gerçekten hayat arkadaşını bulduğuna inanıyorsa niye ondan uzak zaman geçirsin ki?
Çok haklısın.
Dostlarımız bir.
Hı hı.
Birlikte çok güzel eğleniyoruz. Mutfağa girip yemek yapıyoruz, sofra kuruyoruz, ev temizliyoruz, çocuklarımızla ilgileniyoruz. Yani çok hakkını veriyoruz birlikte yaşamanın. O yüzden hiç tersini düşünmedik açıkçası.
Hı hı. Söylediğin her şeyin umut veriyor olması acaba ben mi çok umutsuz bir hayat yaşıyordum gibi düşünüyorum. Öyle de değil yani.
Hayır, sadece biz şöyle bence...
Söylediğin her şey böyle bir...
Ben sosyal medyada başlarda çok fazla tepki aldığım için buna iknayım artık. Hep kötü haber okumaya alıştık ya, boşanmaydı, aldatmaydı, işte birbirini diden karı kocalar ya da boşanmış ama birbiri hakkında hala konuşan kadınlar, erkekler.
Hı.
Biz o kadar hani en başta sohbetin dedim ya, biz bir şeye inanarak büyütülüyoruz. Halbuki o değil.
Evet.
Biz mesela Bülent'le paylaşmaya başladığımızda sosyal medyada ilk tepki şuydu: ne gerek var ki yani mutluysanız, ne yapalım yani öpüşüyorsanız ve çok aşıksanız mesajları çok alıyorduk.
Aa. Aa.
Ve biz ısrarla şunu söyledik. Biz şunu anlatmaya çalışıyoruz. Mutlu evlilik var, birlikte üretmek var, çocuklarla birlikte hala kariyerini başarıyla devam ettirmek var. Sevdikçe güzelleşen, değişen, dönüşen kadın erkek var. Biz size hep okuduklarınızın aksi bir hayatında mümkün olduğunu anlatmak için bunu paylaşıyoruz. Yoksa bak biz çok mutluyuz, senden ne haber falan. Öyle değil. Diyoruz ki bak biz çok mutluyuz ve sen de olabilirsin.
Yani sadece buydu bizim niyetimiz aslına bakarsan. Dolayısıyla sana garip gelen ezber bozduğu için bence.
Evet.
Ama var böyle ilişkiler.
Aslında garip gelmiyor. Ben de var olduğunu biliyorum.
Evet.
Senin tarif etme biçimin umut verici geliyor. Yoksa asla garip bulmuyorum.
Evet.
Benim de hayatımda böyle yaşadığım şeyler var.
Aynen.
Sadece evet beklenmedik. Çünkü öyle bilmiyoruz. Yani genelde bu patlar her şey.
Evet.
Her şey mutsuz olduğu zaman haber değeri taşır falan diye bildiğimiz için orada çok hak veriyorum.
Aynen.
Ama mesela ben senin gibi tarif edemiyorum. Yani ben bir şeyler söyleyeyim olabilir ya. Niye ki? Yani bazen işte insan falan filan yapar gibi. Hani her şeyinden bu kadar net bahsedemediğim için sen söyleyince şey gibi oluyor. Sanki hiç böyle bilgim yok ve evet olabilir. Kalkın evleniyoruz falan gibi böyle cesaret verici bir şey söyle.
Evlenmek zorunda da değilsin.
Ya tamam yani kastettiğim şey birlikte aynen.
Aynen. Evet evet. Bir oluyoruz yani. Ya şöyle bir şey. Tabii ki Bülent arkadaşlarıyla oluyor. Zaten oturduğumuz site 4 tane eviz ve zaten en yakınlarımızla birlikteyiz.
Hı hı.
Hayatta bize şans eseri böyle bir hale de getirmiş oldu. Ve öyle belirledik ki alanlarımızı, çok çekirdek bir ekibiz ve aileyiz aslında. Biz kocaman bir aileyiz. Ve işte erkekler bahçede takılırken kızlar içeride yemek yapıyor. Ben diyorum ki dersim başladı, yukarı çıkıyorum diyorum ama evdeki o harmoni devam ediyor. Uzun sofralarda yemekler yeniyor ve bir aradayız yani. Biz bunun için yaşama bir olduk aslında Bülent'le. Yani İkimiz de uzun sofralarımız olsun, dostlarımızla buna göre bir evimiz olsun, ona göre de hayatımızda kısalım ama böyle bir evde yaşayalım. Kızımız uzun uzun yürüyebilsin, antrenmanını yapsın, oğlumuz toprağa dokunsun ama bütün dostlarla aynı evin içinde hani Adile Naşit Münir Özkul hayatı. Biz bunun için bir olduk ve bunun için ne gerekiyorsa yani atıyorum 100 bin liralık bir şey almıyoruz, bilmem ne çantası takmıyoruz. Evet, iyi bir şey alıyoruz kendimize elbet ama bir kere alıyoruz gibi.
Hı hı.
Çünkü başka bir hazzı var meselenin diye çözdük. O zaman da daralırsak Bülent zaten hani belgesel çekiyor, gidiyor erkek erkeğe oralarda takılıyor, kendini iyi hissediyor. Ben daralırsam gidiyorum, o diyor çocuklar bende sen git diyor. Ama hayat kısa, kuşlar uçuyor ya. Hani ben nerede olmak istiyorsam orada olmayı tercih ediyorum galiba.
Gerçekten ağzına sağlık ya. Yani <laughs> aklıma gelebilecek her şeye o kadar umutlu cevaplar veriyorsun ki yani müthiş. Bu dönemde bu kadar oyuncu adayının etrafta olması sana bir şey düşündürtüyor mu?
Hayır. Herkes hayata bir kere geliyor. Denemek istediği her şeyi denemeli. Sadece Gerçekten ne olmak istediğini doğru bulmak.
Hı.
Yani oyuncu olmak istiyorum. Tanınmak için mi oyuncu olmak istiyorsun? Bir anda çok para kazanmak için mi oyuncu olmak istiyorsun? Yoksa oyunculuğun hakkını vermek için mi oyuncu olmak istiyorsun? Ben uzun bir süre ne yaptığımı bilmeden oyuncuydum.
Hı.
Şans. Babamın eski kariyeri ve çevresindeki o kıymetli insanlar beni çevreledi de ben saçmalamadım ve sonra ayıldığımda hemen oyunculuk yüksek lisansı okudum. Zaten çok kitap okuyan biriydim. Zaten o dönem kazandığım parayla uçağa atlayıp Londra ise Londra, Amerika ise Amerika bütün oyunları izlemek. Madem bu işi yapıyorum, hani bu benim terbiyem, yani hayat terbiyem, hayata bakışım, bir şey yapıyorsan hakkını vererek yap.
Hı hı.
Ama bazen öyle olmayabiliyor.
Hı hı.
Orada sadece o önemli. Zaten sete girdiğimde de 3 senedir dizi çekmiyorum. Son işte 6 aydır tekrar sektöre böyle minik minik döndüm. Ve yeni oyuncular, genç oyuncularla sette bulunuyorum. Zaten anlıyorsun. 2 sene sonra gider o. Ya kalır, çok güzel şeyler yapar. Ben hissediyorum. Ama onun hissetmesi önemli olan.
Üniversitedesin şu an yine.
Çocuk gelişimi okuyorum İstanbul Üniversitesi'nde.
Evet. Çocuk gelişimi okuyorsun. Online sertifikalı bir eğitim aldığına dair bir bilgi var. O ayrı bir şey mi?
Yani o şu, çocuklarla ilgili bu cinsel istismar meselesine ben çok takım.
Hı.
İstismardan sebep porno kültüründe çocuk yetiştirmek ve çocuk 9-12 yaş için cinsellik eğitimi alıyorum ben şu anda Gail Dines diye bir kadından. Çünkü Taş Kağıt Makas Atölyesi'nin içinde bir müfredat oluşturuyorum kendime şu anda.
Hı hı.
Bir de yaratıcı drama eğitimimi tamamlıyorum öğretmen olmak için.
Evet, o da var galiba.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı tezle mezun oluyorsun.
Hı hı.
Devam zorunluluğu olan bir eğitim programı bu. Öğretmenlik yapabilmek için bunu istedim.
Hı.
Çünkü bir müfredat programı oluşturuyorum ben şu anda. Yaratıcı drama tekniğiyle çocukların beden algılarını oluşturmak ve duygu durumlarını fark etmelerini sağlamaları üzerine bir müfredat oluşturuyorum. Kurduğum bu taş kağıt makas atölyesinde bu eğitimi vermek istiyorum çocuklara. Bir de işte olabilirse Avrupa Birliği Fonu'nun da desteğiyle Anadolu'daki okulları gezmek istiyorum bu müfredatla.
Aa, hadi bakalım.
Evet, kıymetli bir şey çünkü. Çocuklara beden algısını anlatmak yok.
Evet, öyle duyuluyor. Yok değil mi Ceyda? Şu an öyle bir çalışma yok yani.
Yok. Yani regl olduğunu bile söylemekten imtina eden, regli mahremiyetten sayan ve bunu ötekileştiren bir zihniyetle yüz yüzeyiz maalesef. Böyle öğrendiler hala.
Hala değil mi?
Halbuki hiç mahrem bir şey değil. Çocuğun olduğunda mutlu olmanın sebebi regl oluyor olman.
<laughs> Evet.
Bunu anlatabiliyor olmak, kız çocuklarının bilmesi ve bunun arkasında durması kadar erkek çocuğunun da kız arkadaşlarının regl olduğunu bilmesi önemli. Ama bu da işte beden algısı, porno kültürünün doğru anlatılması ve dolayısıyla porno kültürüne izin vermemesi. Çünkü porno kültürü beden istismarı. Sen pornoyu teşvik ettiğinde izleyerek beden istismarını da teşvik etmiş oluyorsun.
Hı hı.
Ama bu bilinçle yetişebilmesi için bir çocuğun beden algısını bilmesi ve istismarın ne demek olduğunu şefkat öğrenerek bilmesi lazım gibi bir yolculuk bu. Ben 3 senedir bunun üzerine okuyorum.
Hı hı.
Ve eğitim alıyorum. Şimdi işte son 6 aydır da Gail Dines diye bir kadın var Amerika'da. Yine yatırımcıların para verip bir oluşum yaptırttığı bir kadın. Bütün okulları geziyor ve son bilgileri topluyor gençlerden. Çok acı bilgiler. Ve bu bilgiler ışığında bir müfredat programı oluşturdu. Türkiye'de de 200 kişiyiz şu anda bu eğitimi alan. Ve işte alana çıkacağız, sahaya çıkacağız.
Hadi inşallah 200 de bir an böyle bir yani
Çok az. Ama Gail Dines inanamıyor mesela. Çünkü Türkiye tabii başka görüldüğü için eğitimlerde diyor ki inanamıyorum 200 kişinin istikrarla bu konuyu öğrenmek istemesi ve bu konuya bu kadar açık olması hiç beklemediğim bir şeydi diyor.
hiç beklemiyor bu sayıyı bile, değil mi? Ah ablacığım bir bilsen <laughs> yani.
Halbuki en aç ülke biziz. Bunu öğrenmemiz gerekiyor.
Evet. Müthiş.
Bence olacak, ben umutluyum.
Ya ben de umutluyum ya. Yani ben çok, çok hızlı ilerlendiğini düşünüyorum bazı şeylerde.
Evet, evet.
Ucim'le beraber bir şeyler zaten yapıyoruz.
Evet, Saadet'le ilk günden beri hep haberleşiyoruz. Her zaman yanlarındayım.
Hı hı.
Uras, sevgili Uras en son bir yayın yaptı.
Evet. Hı hı.
Katıldık hepimiz. Şimdi çok güzel bölgeler açılıyor. İstanbul'u açıyorlar.
Ha.
Buradan da söylemiş olalım. UCİM'e sürekli destekçi olmak çok önemli.
Evet.
Ne olur UCİM'in sayfasını ziyaret edip kredi kartınızın numarasını girip ayda 10 lira vermekten imtina etmeyin. O 10 lira, ben yayında da söyledim, bir çocuğun dünyasını kurtaracak.
Evet.
Biz 10 lira verince bize bir şey olmayacak ama bir çocuğun hayatında çok büyük şeyler değişecek. Bir çocuğun geleceği çok büyük değişecek. O yüzden sürekli destekçi olmak çok önemli.
Haklısın. Yani UCİM'de son dönemde, son yıllarda bu sivil toplum örgütlerin arasında beni en heyecanlandıran ve memlekette en çok işe yarayacağını düşündüğüm kuruluşlardan biri.
Evet. Çok. Evet. Bak o canlı yayını yaptık. Galiba 10 tane çocuk konuşmuş, başına geleni anlatmış. Bu o kadar önemli ki. O canlı yayının gazıyla.
Şaka yapıyorsun. Ah.
Çok önemli.
Ay Allah'ım.
Yani bu çok büyük bir hikaye. O yüzden anne babanın önce kendi geçmiş hikayeleriyle yüzleşip, çünkü bence bizim jenerasyonumuzda ve bir önceki jenerasyonda da istismar çok var.
Üf.
Önce onunla yüzleşip sonra da çocuklarına biz buradayız demeleri çok önemli.